Kıymetli arkadaşlar, kıymetli vatandaşlarımız, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere koronavirüs salgını tüm dünya ile birlikte ülkemiz gündemini de meşgul etmeye devam etmektedir. Öncelikle ilk vakanın çıktığı on bir Mart tarihinden bugüne hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tedavisi devam eden vatandaşlarımıza da Cenab-ı Hak'tan acil şifalar diliyor. En kısa zamanda, en az kayıpla bu zor günleri de atlatabilmeyi temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli vatandaşlarımız, bir atasözümüz var. Bir musibet bin nasihattan daha iyidir. Evet, koronavirüs salgını tüm yönleriyle hepimizi derinden etkileyen ciddi bir kriz. Evet, hepimiz zor günler geçiriyoruz. Ancak böylesine büyük krizlerden aynı zamanda büyük dersler çıkarmalıyız. Son yıllarda Saadet Partisi olarak bizim hep altını çizdiğimiz, her platformda dile getirdiğimiz bir husus var. Nedir o? Siyasetin dili ve uslubu. Son yıllarda iyice yozlaşan, milleti kutuplaştıran, ayrıştıran, ötekileştiren siyaset dilinin terk edilmesi gerektiğini vurguladık her zaman. Koronavirüs gerçeğiyle yüzleştiğimiz ilk günlerden itibaren de salgın nedeniyle yaşanan krizin ancak birlik, beraberlik ve aklı selimle atlatılabileceğini, barış ve huzur ortamını temin edecek bir dil ve üslup kullanılması gerektiğinin altını ısrarla çizdik. Ancak üzülerek görüyoruz ki iktidar yıllardır nasihatlere kulağını tıkadığı gibi yaşanan bu musibetten de ders çıkarmamaya sanki yemin etmiş gibi hareket ediyor. Israrla ve sürekli ayrıştıran, bölen, ötekileştiren söylem, tavır ve davranışlarından vazgeçmiyor. Hatta bu dilden adeta beslenir hale gelmişler. Halbuki gün kutuplaştırma değil, kucaklaşma günüdür. Gün partizanlık değil, dayanışma günüdür. Değerli arkadaşlar, çok açık ve nettir ki iktidar bugüne kadar her büyük krizde olduğu gibi bu krizde de bocalamıştır. Maske dağıtımı gibi en basit konular başta olmak üzere bu salgın çıktığı andan itibaren birçok konuda sergilenen beceriksizliklerin üzeri de her zaman olduğu gibi suni gündemlerle maskelenmeye çalışılmaktadır.
İktidar özellikle son yıllarda ya bendensin ya benim karşımdasın zihniyetiyle hareket etmektedir. İktidarın bu tutumuna bir örnek işte çok olmadı. Merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan ve hepimizi derinden sarsan deprem ve sonrasında yaşananlara bir örnek. Elazığ'ın Sivrice dahil merkez belde belediyelerine göre en ağır hasar tespit edilen belediyesi olan Yazıkonak Belediyesi olmasına rağmen diğer bütün belediyelere bakanlıktan yardım, ödenek gibi e, destekler gönderilirken Yazıkonak Belediyesi es geçilmiştir. Peki sebep ne? Çünkü sen AK Partili belediye değilsin. Çünkü sen muhalifsin. Çünkü sen Saadet Partilisin. Yapılan tam bir tabirle ifade edilecek olursa partizanlığın dik alasıdır. Bizim siyaset anlayışımızda deprem üzerinden siyaset yapıldığı ne zaman görülmüştür? Deprem üzerinden siyasi hınç alınmaz. Deprem üzerinden siyasi hesap görülmez. Bunun en hafif tabiriyle adı vicdansızlıktır. İktidarın bu konudaki tutumu toplanan pandemi sürecinde toplanacak olan ve toplanan yardımların da gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması noktasında endişelerimizi e, haklı çıkarıyor. Bizleri endişelendiriyor. Değerli arkadaşlar, işte şimdi görüyoruz ki koronavirüs üzerinden siyasi hesaplar da yapılıyor. Sokağa çıkma yasağı kararı konusunda kriz yönetiminde tam bir acemi, acemilik ve beceriksiz örlik örneği sergileyen iktidar, günlerce kamuoyunu bir istifa ile meşgul etti. AK Parti içerisinde yaşananlar taht oyunlarını aratmayacak cinstendi. Kendi içerisindeki paralelleri, pelikanları, şucu bucu diyerek bazı isimler etrafında saf tutanları göremeyen, istifa tartışmaları etrafından yaşanan büyük çatlağın üzerini hemen birlik, beraberlik türküleri söyleyerek kapatan iktidar, şimdi de muhalefet belediyelerini paralel yapı olmakla suçluyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı bu söylemi dün gerçekleştirmiş olduğu halka hitap konuşmasında daha ileri taşıyarak P K, P K K, FETÖ imasında dahi bulundu. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanı dün konuşmasına seksen üç milyon bir ve beraberiz, aynı toprakların insanıyız, aynı milletin evlatlarıyız minvalindeki ifadeler kullanarak başlamıştı konuşmasına. Ancak ne yazık ki konuşmasının sonunda az önce ifade ettiğim gibi yine ayrıştıran, ötekileştiren bir üslupla çok ağır ifadeler kullandı.
Gerçekten hayretler içerisinde kalıyoruz. Ne diyeceğimizi, nasıl yorumlayacağımızı bilemiyoruz. Artık bu kadarı da olmaz. Ya bu kadar da ileri gidilmez herhalde dediğimiz ne varsa gün gün gerçekleşir hale gelmiş durumda. Milyonlarca insan mağduriyet yaşıyor. Yine milyonlarca aile her akşam kira ve faturalarımızı nasıl ödeyeceğiz? Ne yiyip ne içeceğiz? Çoluk çocuğumuzun masraflarını nasıl karşılayacağız? Borçlarımızı nasıl ödeyeceğiz sorularıyla meşgul oluyor. Kara kara bunları düşünüyor. Sokakta simit satarak evini geçindirmeye çalışan insanımızdan yanında binlerce kişi çalıştıran işverene, özel okul taksitini ödeyeceğini, özel okul taksitini nasıl ödeyeceğini hesap eden binlerce aileden, K Y K borcunu düşünen binlerce gencimize, sokakta seyyar satıcılık yapan insanımızdan kepenk kapatan yüz binlerce esnafımıza, kirasını nasıl ödeyeceğini düşünen milyonlarca aileden sadece kira geliriyle geçinenlere, zaten uzun süredir işsiz olanlardan ve bu süreçte işsiz kalanlardan salgına rağmen çalışmak zorunda olan işçilerimize, her bir vatandaşımız iktidardan, bilhassa Sayın Cumhurbaşkanı'ndan umudumuzu diri tutacak, dertlerimize çözüm üretecek müjdeli haberler bekliyor. Aziz milletimiz bu kavgadan, kutuplaşmadan, nefret dilinden bıktı ve usandı. İnsanlarımız artık Sayın Cumhurbaşkanı'ndan kendine has meşhur tonlamasıyla onlar diye başlayan cümleler değil, hiçbir vatandaşımızı mağdur etmeden, aç açık bırakmadan ekonomi başta olmak üzere meselelerimize hangi çözümler üretilecek bunları duymak istiyor. Hep beraber gördük ki koronavirüs dil, din, renk, ırk, mezhep ayrımı yapmıyor. Koronavirüsle mücadele süreci de hiçbir ayrım gözetilmeden farklılıklarımızı da zenginlik olarak görüp askeri müştereklerimizde buluşularak beraberce yönetilmelidir. Unutulmamalıdır ki siyaset dilinin kutuplaştırılmasından, devlet kurumları arasında bir çatışmanın körüklenme heveslerinden bu ülkenin kazanacağı hiç ama hiçbir şey yoktur. İktidara buradan açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. Muhalefet belediyeleri ile değil, koronavirüs ile mücadele etmeye öncelik verin. Tekrar ediyorum, muhalefet belediyeleri ile değil, koronavirüs ile mücadele etmeye öncelik verin. Buna gayret edin.
Geçmişte şikayet ettiğiniz ne varsa kendinize yapılan tüm yanlışları bugün o günleri bile aratacak bir zihniyetle siz muhaliflerine uyguluyorsunuz. Muhaliflerinize uyguluyorsunuz. Bunu yapamazsınız. Tecrübeyle sabittir ki haddini aşan ne varsa zıddına döner. Ekmek üzerinden siyaset yapılmaz. Yardıma muhtaç insanlara ulaşacak yardımların önünü kesme gayretlerinden vazgeçin. Cemil Meriç'in ifadesiyle uslubumuz kimliğimizdir. Uslubunuzun sizin kim olduğunuzu yansıttığını unutmayınız. Sizin gibi düşünmeyen herkesi hain, paralel, şucu bucu diye yaftalamaktan bir an önce vazgeçin. Bu ülkeye komünizm gelecekse onu da biz getiririz tavrı misali, yardım yapılacaksa onu biz yaparız, ekmek dağıtılacaksa onu da biz dağıtırız tavır ve yaklaşımlarından vazgeçiniz. Saadet Partisi olarak bizim siyaset anlayışımızda önceliğimiz insanlarımıza hizmet edilmesidir. Hiçbir vatandaşımızın mağduriyet yaşamamasıdır. Her kim bu aziz millete hizmet ederse memnuniyet duyar, destekler, alkışlarız. Yeter ki bu ülkede hiç kimse aç olarak yatağa girmesin. Yeter ki hiçbir vatandaşımız mağdur olmasın, kendini kimsesiz hissetmesin. Kim yaparsa yapsın bu millete hizmet edenlerin hayır duacısı oluruz. Hiçbir mesele alınacak oylar, elde edilecek makamlar, mevkiler insanımızın derdine çözüm üretmekten daha önemli değildir. Siz de artık bu nefret dilinden, onlar ve biz söyleminden vazgeçiniz. Ayrıştıran, ötekileştiren tutum ve davranışlarınızı bir an evvel terk ediniz. Millet sizden kavga etmenizi değil, hizmet etmenizi, dertlerine çözüm üretmenizi bekliyor. İktidara Bilge Kral Aliye İzzet Begoviç'in tarihe geçen şu sözlerini hatırlatmak istiyorum. İktidara gelirseniz hal ve hareketlerinize dikkat edin. Kibirli olmayın. Kendini beğenmişlik etmeyin. Size ait olmayan şeyleri almayın. Güçsüzlere yardım edin ve ahlak kurallarına uyun. Unutmayın ki sonsuz iktidar yoktur. Her iktidar geçicidir ve herkes er veya geç önce milletin ve nihayet Allah'ın önünde hesap verecektir. Kıymetli arkadaşlar, sözlerime son verirken ben milletimizi bir an durup şöyle bir tabloyu hayal etmeye davet ediyorum. Düşünün ki Sayın Cumhurbaşkanı bütün siyasi parti liderlerini davet etmiş, pandemiyle ilgili Türkiye'nin mücadele ve eylem planını paylaşıyor ve onlarla istişare ediyor. Her liderin görüşünü alıp böylelikle süreçte atılacak adımları daha da güçlendiriyor.
Düşünün ki parti ayırmaksızın her belediye ile iyi bir koordinasyon sağlanarak sadece ama sadece vatandaşlarımızın derdini çözmeyi merkeze alan bir süreç yürütülüyor, işletiliyor. Hep beraber arkamıza yaslanıp şöyle bir hayal edelim. İktidar partisinin yöneticileri günlük siyasetle uğraşmak yerine sadece bu, bu sürecin eksikliklerini gidermeye yönelik gayreti ortaya koyuyor. Basını yasaklarla susturmak yerine sürece katkı sağlayacak şekilde ve vatandaşın sesi olan yayınlar yapılmasından memnuniyet duyuluyor. Sayın Cumhurbaşkanı ekranlara çıkmış, kuşatıcı, sahiplenici, samimiyetle ve iyi niyetle hazırlanmış güzel sözlerle milletimizin tümüne hitap ediyor. Nasıl olurdu sizce? Böyle bir Türkiye elbette çok daha güzel olurdu. Fakat bu güzel tablo maalesef bugün ülkemiz için sadece bir hayal olarak kalıyor. Ne acı değil mi? Ama aziz milletimiz şunu bilmelidir ki böyle bir iktidar mümkün. Böyle bir Türkiye mümkün. Ve samimiyetle inanıyoruz ki bu güzel tablo hem de en yakın zamanda gerçekleşecektir inşallah. Bu millet salgın döneminde dahi kendisini ayrıştıranları ilk fırsatta oturdukları koltuktan kaldıracak, her şart ve zeminde birlik ve beraberlik çağrısı yapanlara, yani milletimizi birleştirenlere emaneti teslim edecektir. Bir hayalimiz var ve bu hayalimizi gerçekleştirmek istiyoruz. Ve bunu gerçekleştireceğimiz günler yakındır. En kısa sürede millet olarak bu zor günleri de atlatıp sağlıklı, sıhhatli günlere kavuşmamız temennisiyle sizleri saygıyla selamlıyorum.